Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, 6 Avrupa ülkesinin kredi notunu düşürdü. Buna tepki veren Londra, Paris ve Frankfurt borsaları geriledi. Moody's aralarında Portekiz, İtalya ve İspanya'nın bulunduğu 6 Avrupa ülkesinin notunu indirirken, Fransa, İngiltere ve Avusturya'nın not görünümünü negatife çevirdi. Bir diğer kredi derecelendirme kuruluşu Standard & Poor's, aralarında Bankia ve CaixaBank'ın da yer aldığı 15 İspanyol bankasının kredi notunu düşürdüğünü açıkladı. Moody's'den yapılan açıklamayla 3A olan notunu kaybedebileceği belirtilen İngiltere ise şokta. Aynı zamanda Almanya, Danimarka, Finlandiya, Hollanda ve Lüksemburg'un 3A olan kredi notlarını değiştirmeyen kuruluş, Euro bölgesinin bir bütün olarak önemli ekonomik ve finansal güce sahip olduğuna inanmaya devam edeceğini bildirdi.